Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri.
Antakya T V'den herkese merhaba, ben Yasemin Mıstıkoğlu. Programlarımızda bildiğiniz gibi iklim krizi üzerine ve iklim değişikliği üzerine konuşuyoruz. Bu konuda birçok toplantı yapılıyor, birçok anlaşma imzalanıyor. Türkiye'de geçtiğimiz yılın sonlarında Paris Anlaşması'nı imzaladı. Bu Paris Anlaşması'nda iklim değişikliğinin önlenmesi için bir takım taahhütlerde bulunuyor ülkeler. İşte Türkiye'de taahhütte bulunan ülkelerden bir tanesi. Şimdi sorun iklim değişikliği değil aslında. dört buçuk milyar yaşındaki dünyada iklim elbette değişiyor uzun bir süreçte. Sorun iklim değişikliğinin çok kısa bir sürede oluyor olması. Bu da insan eliyle yaratılan e, sera gazlarının arttırımı sorun. Yani fosil yakıtların kullanılmasıyla sera gazlarının artması iklim değişikliğine sebep oluyor. Çünkü dünyanın ısısı artıyor. Dünyanın ısısının bir buçuk dereceden fazla artmaması gerekiyor ki iklim krizine doğru yol almayalım. Dünya yaşanabilir bir halden dışarıya çıkmasın. Dolayısıyla ülkeler bu konularda taahhütlerde bulunuyorlar. İşte bu taahhütlerden bir tanesi Paris'te yapılmıştı. Paris Anlaşması imzalanmıştı. Türkiye de bunu imzaladı ve hemen akabinde geçtiğimiz yıl Kasım ayında Glasgow'da bir toplantı yapıldı. O toplantıda da ülkeler tekrar taahhütlerini yenilediler. Çünkü Paris'te verdikleri taahhütler dünyanın bir buçuk dereceden daha fazla ısınmasına sebep oluyordu. İşte devletlerin bu çabalarına devletlerin içerisindeki mekanizmalarda dahil olmaya başladı. Türkiye'de de yerel yönetimler bir takım raporlar hazırlamaya başladı. İklim Değişikliği Eylem Planı adı veriliyor bu rapora. Bu raporu hazırlayanlardan bir tanesi de Hatay Büyükşehir Belediyesi. Elimdeki bu kitap Hatay İli Sera Gazı Emisyon Envanteri ve İklim Değişikliği Eylem Planı. Bu kitap Hatay Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü birimince hazırlanan bir kitap. İçerisinde Hatay'ın dünyanın sıcaklığının artmasına sebep olan sera gazı emisyonları dediğimiz emisyonlara acaba ne kadar katkısı var? Kitap oldukça kapsamlı, bir de özeti çıkartılmış bu şekilde. İklim Değişikliği Eylem Planı yine bu özet kitabın içerisinde de yer alıyor. Ben bu kitabın içerisindeki bilgilerin daha da bir özetini çıkarttım. Rakamları yorumlamaya çalıştım. Şimdi yerime geçip bu bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Hatay Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı tarafından hazırlanan bu rapor iki bin on dokuz yılında çalışılmaya başlanılmış. yedi ay sürüyor çalışma ve yedi ayın sonunda bir iklim değişikliği eylem planı çıkıyor.
Ne demek bu? Yani ülkelerin dünyanın emisyonuna bir e, maalesef ki katkıları oluyor elbette üretimden dolayı, tüketimden dolayı. Yani e, sera gazlarının artmasına sebep olan bir emisyon var. Bu fosil yakıtların kullanılması sebebiyle ortaya çıkan bir emisyon var. Karbondioksit, metan, azot, işte bunlar kullanıldığı zaman sera gazları artıyor. Ülkelerin katkısı da işte zaten şehirlerden, bölgelerden, yerel yönetimlerden oluyor. Dolayısıyla bu raporda acaba Hatay Türkiye'ye ve dünyaya bu konuda nasıl bir katkı diyorum ama katkı aslında olumlu bir anlamda söylemiyorum tabii ki. Ne kadar Türkiye'nin emisyonu, Türkiye'nin yarattığı bu kirliliğin ne kadarını Hatay yaratmış? İşte bu raporda bu yer alıyor. iki bin on yedi yılı verileri kullanılmış. Ulaşımdan tarıma, sanayiden yenilenebilir enerjiye kadar birçok konuda Büyükşehir Belediyesi iklim değişikliğini önlemek için bir eylem planı hazırlamış. Bunu da bu büyük kitapta yayınlamış. Ayrıca bir de özetini çıkartmış. Ben de bu özetin özetini çıkarttım. Şimdi size onları aktaracağım. Öncelikle raporun amacı söylediğim gibi iklim değişikliğini engellemek ve bu konuda bir yol haritası belirlemek. Türkiye'nin iki bin elli üç yılında verdiği bir taahhüt var dünya ülkelerine. Diyor ki ben iki bin elli üç yılında sıfır emisyon yapacağım. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin iklim değişikliği eylem planı iki bin otuz yılı e, hedef alınmış ve diyor ki iki bin otuz yılına kadar ben Hatay'ın yarattığı bu kirli emisyonu, sera gazlarını etkileyen bu kirliliği yüzde yirmi üç azaltmayı planlıyorum. Öncelikle bu raporda iki bin otuz yılı için Hatay'ın nüfusu da öngörülmüş. iki milyon iki yüz on altı bin doksan altı kişi olması öngörülüyor. Tabii olağanüstü koşullar olmadığı takdirde. Bu nüfusun yüzde yirmi üç nokta sekizi Antakya'da, yüzde on nokta üç bölümü İskenderun'da olmak üzere en fazla payı alan iki ilçe, en az da Kumlu'da gözüküyor yüzde bir nokta sıfır. Burada Türk vatandaşlarının yanında Suriyeli mülteciler sayısı da e, rakamlara dahil edilmiş durumda. Ve demiş ki raporda iki bin otuz yılında ben bu e, azaltımı yüzde yirmi dört oranında yapabilirim alacağım önlemlerle. Nedir bu önlemler? Hemen başlayalım. Binalardan başlamış mesela. Binaların bu sera gazlarını arttıran kirli gazlar dediğimiz karbondioksit ve metan başta olmak üzere binaların katkısı yüzde sekiz nokta dört. Dolayısıyla çok büyük bir rakam. Büyükşehir Belediyesi demiş ki ben yalıtıma sahip olmayan binaların ısı yalıtım yapılmasına önem vereceğim. Bu konuda yaptırım uygulayacağım. Ve iki on sekiz yılından iki bin otuz yılı arasında bunu kademeli olarak başlatıyorum demiş ve bir de rakam vermiş. Eğer konutların yüzde yirmi beşinde bu uygulanırsa yüzde dokuz nokta sekiz emisyon azalacak, yani kirlilik azalacak. Bu yüzde yetmiş beşe ulaşırsa rakam yüzde yirmi dokuz nokta üç olacak. Kömürden doğalgaza geçmeyi e, mecbur kılacağım, bu konuda çalışmalar yapacağım demiş. Bu da sera gazlarının yüzde elli altısı lignit ve taş kömürü kullanmaktan kaynaklanıyor diye not almış ve demiş ki doğalgaza göre kömür daha fazla kirlilik yaratıyor. İşte o yüzden konutlarda doğalgaza geçişi hızlandıracağım ve yine rakam vermiş. Eğer Hatay'da binaların yüzde altmışı doğalgaza geçerse iki bin otuz yılındaki emisyon yüzde on dört azalacak. Eğer bu rakam yüzde yüz olursa yüzde yirmi dört oranında bu kirli gazlarda, sera gazlarını etkileyen bu gazlarda yüzde yirmi dört azalma olacak. Klimalar Hatay'da herkesin evinde, arabasında, iş yerinde vazgeçemediği, maalesef lüks değil, yaşamak için kullanılan elektrikli aletler ve bizler bunları kullanmak için elbette elektrik harcıyoruz. Enerji verimliliği yüksek cihazlara geçirilmesini öneriyor ve özellikle de ortak kullanımların, yani merkezi soğutma sistemlerinin teşvik edilmesini öneriyor bu iklim değişikliği eylem planında. Yine aynı şekilde verilen rakamlarda deniliyor ki eğer mevcut klimalar enerji verimliliği yüksek, hani bu A plus plus seviyesine ulaşırsa ve de merkezi sisteme geçilirse, yüzde yüz yapılırsa bu işlem, yüzde altı nokta bir düzeyinde biz bu gazların, kirli gazların azalmasına neden olabiliriz, bu katkıyı verebiliriz diyor. Konut binalarında enerji sınıfı yüksek olan ev aletleri kullanmak. Hani buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın, bunlar eğer ki enerji sınıfı daha verimli olan aletler olursa biz yine tasarruf sağlayacağız enerjiden, hem de e, bu gazlara, kirli gazlara katkımız daha da azalacak. Yine on yıllık kullanım ömrü olan cihazlar iki bin otuz yılına kadar değiştirilirse ve bu yüzde yüz başarıyı sağlarsa yüzde beş nokta dokuz oranında emisyonlarda azalma olacağı öngörülmüş. Toplu taşıma üzerinde çalışmalar yapılacağı eylem planını maddelerinden bir tanesi. Öncelikle araç dönüşümlerinin üzerinde durulmuş. On beş yılı aşkın araçlar, on beş yaşından daha fazla araçların kullanılmaması planlanıyor. Kent içi trafik düzenlemesini, düzenlemesiyle yapılacak optimizasyon çalışmalarıyla, yani En yüksek derecede, en yüksek verimli nasıl kullanabiliriz bu kent içi ulaşımını? O konuda da çalışmalar yapılacak denilmiş eylem planında. Ve örneğin yüz yetmiş altı tane trafik lambamız varmış bizim Hatay'ın genelinde. Bu trafik lambalarındaki bekleme sürelerinin azaltılması, işte bu süre içerisinde arabaların yakıtlarının daha az yakacak olması, bunlar her biri tek tek hesaplanmış ve e, bunun için kavşak sistemleri önerilmiş, akıllı kavşak sistemleri önerilmiş. Bisiklet ulaşım yolunun yaygınlaştırılması yine bu planın içerisinde yer alıyor ve elektrikli ve hibrit araçların teşvik edilmesi. Örneğin denilmiş ki şehrin içerisinde park yerleri elektrikli ve hibrit araçları olan kişilere ayrılacak. Bu bir teşvik olacak. Yine katı atık ve atık sularla ilgili çalışmalar var. İlde kurulması planlanan katı atık düzenli depolama sahası iki bin yirmi beş yılında devreye girmesi planlanıyor. Bu da maddeler arasında yer almış. İl genelinde özellikle bazı ilçelerimizde büyükbaş hayvancılık çok ön planda yapılan yerler var. Reyhanlı, Yayladağ, Kırıkhan, bunlardan üç tanesi. İşte burada kurulacak olan tesislerde gübrelerin işlenmesi şeklinde tarımın yarattığı karbon ayak izini daha azaltmak için bir takım çalışmalar olarak belirtilmiş. Ve ayrıca organik tarım üzerine öneri var. Organik tarımın desteklenmesi, hayvanlar için azot bazlı ve besleyici katkılı yemlere geçmek bu maddelerden bir tanesi. Ayrıca yutak alanların arttırılması. Yutak alanlar üretim sırasında ortaya çıkan karbondioksiti yutan, tutan alanlar, ormanlar, sulak alanlar, okyanuslar en büyük yutak alanlar. Bizim arttırabileceğimiz hangisi? Ormanlar. Sahip çıkabileceğimiz hangisi? İşte sulak alanlarımız ve e, okyanuslar. Bu arada Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin Avrupa Birliği'ne bir de bir başvurusu var. Avrupa Birliği yüz iklim nötr ve akıllı şehir misyonu başlıklı bir çağrı yaptı. Avrupa Birliği dedi ki iki bin otuz yılına kadar yüz tane il sıfır emisyon yapan şehir ilanına çıktı. Buna e, başvuru istedi. İşte Hatay'da bu çağrıya e, başvuranlardan, illerden bir tanesi oldu. Bunun sonucu e, önümüzdeki günlerde açıklanacak. Yine onun bilgisini vereceğiz. iki bin on dokuz yılında hazırlanan bir iklim değişikliği eylem planı bu. iki bin yirmi iki yılındayız. Peki bu süre içerisinde Hatay Büyükşehir Belediyesi neler yapmış? E, acaba bu plan içerisinde yer alan konularda bir çalışma yapmış mı? O konuda da Bir takım çalışmalar var. Hemen onu da aktarmak istiyorum size. Örneğin katı atığın depolanması sonucunda oluşan metan gazını biyogaz üretim e, tesisi oluşturulmuş. Burada elektrik üretiliyor ve bu elektrik on beş bin konutun e, elektrik e, talebine cevap veriyor. Rüzgar enerji santrali projeleri uygulamaya başlanmış. Toplu taşımda e, hat optimizasyonları ve araç dönüşümleri başlamış. Kent içi trafik düzenlemeleri ve bisiklet ulaşımının yaygınlaştırılması çalışmaları yapılıyor. Güneş panelli aydınlatmalar kullanılmaya başlanmış, özellikle otobüs duraklarında. Az önce bahsettiğim karbon salınımını azaltmak için Avrupa Birliği standartlarında uygulamaların yanı sıra yüz karbon nötr şehir arasına girmek için başvuruda bulundu. Atıksız Temiz Denizler Projesi kapsamında da deniz izleme sistemleri destekli proje çalışmaları tamamlanmış durumda ve mazotla çalışan araçlar yerine elektrikle çalışan araçlar kullanılarak hizmet araçlarında çevreci dönüşüm sağlanmış e, belediye bünyesinde. Belediyeye bu çalışmalarından dolayı gerçekten teşekkür ediyoruz. Bizler de bu şehirde yaşayan kişiler olarak bu çalışmalara hepimizin destek vermesi gerekiyor. Ne için? Hem bizim daha temiz bir ortamda yaşayabilmemiz için, düzenli bir ortamda yaşayabilmemiz için hem de çocuklarımızın geleceğine yaşanabilir bir dünya bırakmak için. Bizler çocuklarımıza bağ bahçe, araba, ev bırakmak zorunda değiliz. Ama bizler çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakmak zorundayız. Bu haftalık da bu kadar. Hoşça kalın.
Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri.